Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkini sevmeye mecburdum. Çok iyiliği oldu bana. Ve hayatımda hiçbir mecburiyeti onun kadar sevmedim. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkini yerini alman mümkün değil. O öğretti bana sevmeyi. O öğretmese sevmezdim seni bile. İnan. O tuttuğu için ellerimden yürümeyi öğrendim. Koşabildim sana. Onun gözlerine benzediği için gözlerim Alamadım gözlerimi senden. Sana aşığım, seni seviyorum. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. Hayatım boyunca omuzumda taşıyorum onu. Ve sen her sabahımdasın. Kıskanma. Alfabede bile senin adının baş harfi ondan sonra gelir. Kalbim şimdi senin. Onun kadar sev kafi. O doğurdu, sen öldürme.